Arkadaşlar şimdi sizlere peçete katlama sanatını öğreteceğim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar ben şimdi bunu yerleştiriyorum. Görüyorsunuzdur diye umuyorum. Evet, görüyorsunuz. Bu pütürlü kısmından başlıyoruz. Şu şekilde. Bir kısım var, şuraya kadar katlıyoruz hemen. Böyle oluyor arkadaşlar sonunda. Bence gerekli bir şey. Ve çok hoş. Benim hoşuma gidiyor yani açıkçası. Bir defa buradan katlıyoruz tam ortaya kadar. Sonra ters çeviriyoruz. Bunun başka yöntemleri var ama ben bu yöntemle bayıldığım için bunu uyguluyorum. Bu şekilde. Ay pardon, çok yanlış yaptım. Neyse böyle işte. İyice kafam karıştı. Hemen şu şekilde. Üç kere de böyle katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir, iki ve üç. Tada! Şimdi size şöyle göstereyim. Hemen şunları şöyle koyuyorum. Misafirleriniz geldiğinde özellikle mesela bugün yılbaşı, cumartesi, otuz bir Aralık cumartesi bugün. Misafirlerinizin geldiği zamanlar özellikle çok şık durur bu şekilde. Katlama sanatı şöyle şurada da var, burada da var. Bir sürü yaptık. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Şuradaki abone ol butonundan abone olunuz hemen. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun.